Seviyorum.
Eve ne kadar kaldı baba?
Çok az kaldı Pepeciğim.
Bakalım Bebee ona aldığım armağanı beğenecek mi?
Bence beğenecektir.
Ben kardeşimi çok seviyorum baba.
Canım oğlum benim. Bebee de seni çok seviyor Pepee. Bundan eminim.
Hadi artık eve gidelim lütfen lütfen.
Bak evimiz göründü bile.
Yaşasın. <laughs>
Bebee, Bebee güzel kardeşim.
Buradayım abi. Geldiniz mi?
Evet geldik canım bebeciğim. Bak sana ne aldım.
Bana mı aldın?
Evet dur bekle orada geliyorum.
Tamam abi. <laughs>
Ha? Güzel kardeşim neredesin?
Ay. İşte buradayım Pepee.
Allah seni bebe. Demek benden saklandın he.
Ay. <laughs>
Şimdi görürsün sen. Yakaladım seni.
Abi yakaladı, abi beni yakaladı. Şimdi ne yapacaksın bana Pepee?
Armağanını vereceğim.
Ay canım abişim.
Umarım beğenirsin. Bunu senin için babamla seçtik. Bakalım beğenecek misin?
Aa abiş ne kadar güzel bir kitap bu.
Senin kitapları çok sevdiğini biliyorum. En çok seveceğin öyküyü seçmeye çalıştım.
Resimleri çok güzel görünüyor. <laughs> Bu bir çoban öyküsü galiba. Kitabın adı ne Pepee?
Seni seviyorum.
Ben seni seviyorum Pepee de. Kitabın adını bilmiyor musun?
Seni seviyorum.
Ay abi <laughs> ben seni gerçekten çok seviyorum. Kitabın adını merak ediyorum. Kitabın adı ne söyler misin?
Söylüyorum işte bebe. Kitabın adı Seni Seviyorum.
Ha, öyle mi? Ben de sandım ki <laughs> çok güzelmiş. Şimdi daha da çok merak ettim içindeki öyküyü.
Aslında ben de çok merak ediyorum. Ben adını beğenip aldım ama içinde nasıl bir öykü var bilmiyorum.
Kim okuyacak şimdi bu kitabı bize?
Şu şu.
Efendim Pepee.
Biz bu kitabı okumak istiyoruz ama daha ben de Bebee de okuma bilmiyoruz. Bizim için sen okur musun?
Ha tabii canım. Seni seviyorum. Ne güzel bir adı var kitabının.
Evet, ben bu kitabı bebeğe armağan olarak aldım.
Çok güzel yapmışsın Pepeciğim. Okuyalım bakalım içinde nasıl bir öykü varmış.
Yaşasın. <laughs> Dinliyoruz şişiyu.
Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde çok güzel yemyeşil etekleri olan bir dağda...
Daha etek mi giymiş yani?
<laughs> Dağın yerle birleştiği geniş düzlüklerine dağın etekleri denir canım. Bu bir benzetme. Sanki senin eteklerin gibi ya şekli.
Oraları mı şu şu?
<laughs> Evet Pepeciğim.
Aa tamam. Bak benim eteğim de böyle gittikçe açılıyor. Dağın eteği de öyle. İkimizin de eteği var. <laughs>
Devam et şu şu.
Evet, bu çok güzel etekleri olan dağda bir çoban yaşarmış. Bu çoban çok aksi, sinirli, yaşama hep olumsuz bakan bir çobanmış. Kaşları hep çatık çatık dolaşırmış. Bütün gün canı sıkılır, herkese, hayvanlara, insanlara kızar, ağzından bir tane bile güzel söz çıkmazmış.
Hiç. Geçin bakayım şöyle. Dağılmayın. Aa. Şşt, sen nereden çıktın oraya? Git git. Ne şöyle. Ne.
Aa, yazık ona.
Sevgisiz çoban bu.
Evet, gerçekten de bu çoban sevmeyi hiç bilmiyormuş. Günlerden bir gün çoban dağlarda hayvanlarını gezdirirken kayalıklara sıkışmış küçücük bir kız çocuğu görmüş.
Ay. Aa, bana yardım edebilir misiniz acaba? Buraya sıkıştım.
He? Sen de kimsin?
Benim adım Sevgili Kız. Oyun oynarken bu taşlar üstüme yuvarlandı. Sıkıştım kaldım. Beni çıkarır mısınız? Canım yanıyor biraz da.
Çoban söylene söylene, sinirlene sinirlene çıkarmaya çalışıyormuş küçük kızı sıkıştığı yerden.
Ev sen nereden çıktın ki şimdi? Uğraştırdın bir sürü beni of. Ay, ay. Senin yüzünden nasıl da yoruldum. Şimdi ben nerelere gitmiştim? Öf.
Çok teşekkür ederim sana güçlü çoban.
Ha. Tamam tamam hadi bak işine.
Kız çobana sarıldığında çoban daha önce hiç hissetmediği çok güzel bir duygu hissetmiş. Ama bunun ne olduğunu bilememiş. Sevgili kız mutlulukla kırlarda koşup kelebeklerle dans etmeye başlamış.
Sevgili kız ne kadar da sevgi dolu bir kız. Çoban da sevgisiz bir çoban galiba.
Evet çoban sevmeyi bilmiyor sanırım bebe. Ama sevgili kız biliyor. Zaten ondan adı sevgili kız herhalde.
<laughs> Evet çocuklar, aferin size.
Devam et Çuş, çok merak ettim neler olacak.
Aradan zaman geçmiş, bir gün daha da yine bu küçük sevgili kız ile sevgisiz çoban karşılaşmışlar. Çoban hayvanları incecik bir köprüden akarsuyun diğer tarafına geçirmek için uğraşıyormuş. Çoban hayvanlara sert bir ses tonuyla ve sinirle bağırıyormuş.
Ya git. Hadi sizi bu tarafa diyorum. Gelin gelin hadi size. Aa, sinirleniyorum bak he. Hadi git bu tarafa dedim size he. Allah'ım ya oraya değil. Şşt, bu tarafa değil köprüye köprüye. Hadi köprüye. Ya Rabbim ya.
Sevgili kız uzun uzun çobanı seyretmiş. Sonra dayanamamış.
Çoban abi, onlara kızmasan.
Görmüyor musun nasıl kızmayayım? Hiçbiri beni dinlemiyor.
Ama onlara hep bağırıyorsun, sinirle konuşuyorsun. Onlar da seni dinlemek istemiyor.
Demiş. Çoban sevgili kızın ne demek istediğini anlamamış.
Sen onları o köprüden öteki tarafa götürmek istiyorsun, değil mi?
Evet.
Bak şimdi. Güzel keçiler, tatlı koyunlar. Ay, sizin tüylerin ne kadar yumuşak böyle. Siz ne kadar tatlı, ne kadar güzel hayvanlarsınız. Seni çok seviyorum. Aa, seni de çok seviyorum.
Hepinizi, hepinizi çok seviyorum. <laughs> Hay durun, <laughs> durun, durun. İşte sihirli sözcük bu. Seni seviyorum.
Bunu nasıl yaptın?
Daha bitmedi, izle çoban abi. Sizden bir şey isteyeceğim çocuklar. Benim şimdi şu suyun öbür tarafına geçmem gerekiyor. Ama yalnız gitmek istemiyorum. Siz de benimle gelir misiniz?
He, nasıl yani?
<laughs> Hadi çocuklar gelin. Aferin size. <laughs> Bak çoban abi, gördün mü? Hepsi güzellikle bu taraftalar.
Ama bu nasıl oldu ki?
Tabii ki sevgiyle. Her zorluğu aşıyorum, mutlulukla yaşıyorum, her an gülümsüyorum. Ben seni çok seviyorum. Sevdiğini söylemezsen, doya doya gülemezsen, şöyle sarılıp dönmezsen, mutlu olamazsın hiç sen. Mutlu olmayı istersen önce bir gülmeyi dene, dünyayı değiştirmek için. Hep seni seviyorum de. Haydi durma de. Seni seviyorum de. Haydi durma de. Seni seviyorum de. Seni seviyorum, seni seviyorum. Bunu söyleyince dünyayı, dünyayı değiştiriyorum. Seni seviyorum, seni seviyorum. Bunu söyleyince dünyayı, dünyayı değiştiriyorum.
Gözlerime inanamıyorum. Ben de artık gülümsüyorum. Keçilerimi, koyunlarımı, bu güzel dağları sanki artık başka görüyorum. Gülünce her şey daha güzel görünüyor. İnsanın içinden hep sarılmak geliyor. Keşke sevmeyi daha önce öğrenseymişim. Koyunlarım, keçilerim, çoban oğlan sizi çok seviyor.
Seni seviyorum, seni seviyorum. Bunu söyleyince dünyayı, dünyayı değiştiriyorum. Seni seviyorum, seni seviyorum. Bunu söyleyince dünyayı, dünyayı değiştiriyorum. Yaşasın.
Çoban da artık sevgili bir çoban olmuş. O günden sonra hep gülümsemiş ve kendi kendine kimseye kızmayacağına, kimseye somurtmayacağına söz vermiş. Sevgili kıza çok teşekkür etmiş ve kendi kendine meğer sevmek ne kadar güzelmiş demiş. <laughs>
<sighs> Tabii ya, sevmek gibisi var mı?
Çok güzel bir öyküydü şu.
Canım abim bana en güzel öykü kitabını almış. <laughs> Sevmek gerçekten çok güzel bir şey. Ne diyordu öyküde?
Seni seviyorum. Seni seviyorum. Bunu söyleyince dünyayı değiştiriyorum.
<laughs> Evet kardeşim.
Abi, seni çok seviyorum.
Efendim bebe? Hı?
Sen beni sevmiyor musun?
Hı? Seni sevmez olur muyum? Sana bayılıyorum. Seni çok seviyorum bebe.
Canım abişim, canım abişim. Liko! Liko!
Leli.
Ay çok güzel.
Leko.
Ha, kimin sesi böyle çıkar ki? Leli.
Yaşı büyük insanların sesi böyle çıkıyor akıllım. Bak bu da prenses. Liko!
O zaman bu da ördekten gelsin. Bak Leli bak bak.
Haha, ördekler çok tatlı Leli diyorlarmış. Bil bakalım bunu kim diyor? Liko!
Ha, bunu bilemeyecek ne var? Tabii ki kılavuz.
Lülü. Leko.
Lülü.
Liko!
Lülü.
Liko! Liko! Liko neredesin? Öf, ne güzel oynuyorduk. Yine nereye kayboldun Liko?
Lelicik. Cik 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 cik.
Aa! Ay Liko ya! Ödümü patlattın.
Küstün mü Leli? Ama bak ne güzel kuş sesiyle seslendim sana.
Küserdim aslında ama kuş sesi hoşuma gitti. O yüzden küsmüyorum. Haha!
Leli. Liko.
Aa, kılavuz.
Kılavuz gelmiş.
Birbirinize seslenip duruyordunuz. Ben de oyununuza katılmak istedim. Nasıl bir oyun pek anlamadım ama.
Oyun değil kılavuz. İsimlerimizin uzaktan söylenince, yakından söylenince, sonra başka kişiler söyleyince nasıl duyulduğunu anlamaya çalışıyorduk.
O yüzden de geldiğini hiç fark etmedik.
Hadi beni fark etmediniz. Arkadaşlarımızı nasıl fark etmezsiniz?
Aa, arkadaşlarımız gelmiş. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin oyun köyümüze. Hoş geldin oyun köyümüze. İşte burada eğlence, biraz da var bilmece, bilmece, bildirmece, her şey bu köyde. Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin sen köyümüze.
İsim söylemece oyunumuza devam edelim mi? Hem bak arkadaşlarımız da gelmiş. Hep birlikte oynarız.
Aslında benim aklıma çok güzel bir oyun geldi. Sizin isim söylemece oyununuza da benziyor biraz.
Ay hadi söyle hemen kılavuz.
Çok güzel bir oyun geliyor, hissediyorum.
Bakalım Liko doğru mu hissediyormuş? Oyunumuz şöyle. Hani siz isimlerinizin uzaktan yakından farklı duyulduğunu fark etmiştiniz ya.
Evet.
Ettik vallahi.
İşte uzaktan sesleri farklı duyduğumuz gibi nesneleri de farklı görürüz.
Aa,
Gördüğümüzün tam olarak ne olduğunu anlayamayız. Örneğin uzaktan baktığımızda bir ayvayı portakal sanabiliriz.
anladım. Oyunda uzaktaki bir nesneye bakıp onun ne olduğunu bilmeye çalışacağız. Doğru değil mi?
Harikasın Liko, doğru. Oyunumuzda 3 tane nesnenin resmi olacak. Bu resimlerin önce birini Liko bulacak ve Leli'ye seslenecek. Leli benim dur dediğim yerde duracak ve Liko'nun yanındaki resmin ne olduğunu bilmeye çalışacak. Bilmek için Liko'ya resimdeki nesne hakkında sorular sorulacak. Resimdekinin aynısı Leli'nin etrafında bir yerde var. Resimdekini bildikten sonra onun aynısını bulup koşarak Liko'ya götürecek. Ve bu defa da Leli ikinci resmin yanına gidecek ve Liko resimdekini bilmeye çalışacak. Kum saatinin süresi bitmeden 3 resmi ve bu 3 resimdeki nesnelerin ortak özelliğini bulmanız gerekiyor.
Ay çok heyecanlıyım. Ya bilemezsem Liko?
Ben sana güveniyorum Leli. Arkadaşlar siz de Leli'ye yardım edin, olur mu?
Artık oyuna başlayalım mı? Ne dersiniz?
Başlayalım.
Peki siz arkadaşlar oyuna hazır mısınız? Hazırız! O zaman Liko koşup resmin yerini bulsun. Oyunumuz uğurlu olsun. Oyunumuz başladı. Kum saati akıyor.
Nerede bu resim? Nerede? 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 Hı. Güzel resim, tatlı resim. Neredesin? Buldum, buldum. Leli koş gel, resmi buldum.
Yaşa Liko. Neredesin?
Buradayım Leli.
Leli dur. Şimdi burada Liko'nun yanındaki resimde ne olduğunu bulmaya çalışmalısın.
Mavi bir şey var resimde. Ama mavi bir ne var ki? Kanat mı görüyorum? Aa evet evet kanat. Liko, resimde mavi renkli kanatları olan bir şey mi var?
Yaşa sen Leli. Mavi renkli bir şey, kanatları da var.
Ama adını söylemen gerekiyor Leli.
Adı şey, kanatları varsa o bir kelebek olabilir mi?
Kanat görünce aklına bir tek kelebek mi geliyor Leli? Kanatları olan başka bir canlı bu. Hani ben bugün sana onun gibi seslenmiştim ya. Lelicik, cik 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 cik. Hatırladın mı?
Hatırladım Liko. Kuş. Resimdeki mavi bir kuş. Cik cik diye öten güzel bir kuş. <laughs>
Harikasın Leli. Hadi şimdi etrafına iyice bak. Ve mavi kuşu bulup resminin yanına götür.
Ama ben mavi kuşu nasıl bulacağım ki? Hepsi uçup gidiyor kılavuz.
Hadi ama Leli. Söylenmeden önce etrafına iyice bir bak. Belki bir ağacın altında senin onu almanı bekleyen bir kuş bulursun.
Ağacın altında mı? İşte mavi bir kuş. Geliyorum Liko, bekle beni. Bak aynılar. Şimdi gidip diğer resmi bulmam lazım.
Koş Leli, hızlı koş.
Resim, resim, neredesin? Resim. Ay işte orada bir resim. Buldum Liko, resmi buldum, gel.
Hemen de buldu. Kimin arkadaşı be? Geliyorum.
Şimdi dur Liko.
Durdum.
Öyle minik minik adımlarla yürüyünce durmuş olmuyorsun ki Liko. Hile yapmak yok. Geri gel bakayım. Burada duracaksın.
Ay tamam ya. Burada dururum, ne olacak? Zaten benim Şahin gibi gözlerim vardır kılavuz. Bak nasıl da hemen bileceğim resimdekini. Neymiş bakalım? Kırmızı kuyruğu var. Leli, kırmızı kuyruğu olan bir şey değil mi o?
Evet Liko, doğru dedin. Ne olduğunu bulabildin mi?
Bekle Leli'yi bulacağım şimdi. Balona benziyor ama balon mu acaba o? Kırmızı güzel bir balon galiba.
Hayır Liko, hadi iyi bak. Balon değil, başka bir şey.
Balon değil mi? Ne olabilir ki o zaman? İp gibi kuyruğu olan başka ne var? Düşün Liko, düşün, düşün, düşün. Ay bulamıyorum.
Zaman azalıyor Liko.
Hı?
Acele et.
Arkadaşlar lütfen yardım edin. İp gibi kuyruğu olan balondan başka ne var biliyor musunuz siz?
Biliyoruz.
Bana da söyleyin ne var?
Uçurtma.
Hı? Tabii ya, o bir uçurtma. Leli resimdeki bir uçurtma.
Bildin Liko, bildin. Ha ha. Hadi uçurtmayı bul.
Gördüm seni uçurtma. Benim uçurtmam en yükseğe çıkar. Ha.
Ben de uçurmak istiyorum Liko.
Olmaz Leli, zamanımız az. Sonra uçururuz.
Liko haklı. Acele etmezseniz oyunu bitiremeyeceksiniz.
Ay tamam, hemen son resmi bulmaya gidiyorum. Hemen bulmam lazım. Bulamazsam oyunu bitiremeyeceğiz. Nerede ki acaba? Hı? Ali'ciğim o ne? Aa resmi bulmuşum. Ha buldum Leli, koş, resmi buldum.
Hı? Geliyorum Liko.
Burada durabilirsin Leli.
Burada durdum ve işte orada. Liko, Liko.
Leli Yine kum saatini unuttu galiba arkadaşlar.
Ay unutmadım, unutmadım. Hemen resimdekinin ne olduğunu bulacağım. Kılavuz, kanatlar görüyorum yine. Kılavuz yanlışlıkla tekrar kuş resmi koymuş olabilir misin?
Olamam Leli. Bence o bir kuş değil zaten. Kanatları olan başka neye benziyor sence?
Kanatları olan başka şeyler. Kelebek değil, arı değil. Başka kanatları olan ne var? Kılavuz küçük bir ipucu versene. Lütfen.
Minik bir ipucu. Resimdeki kanatları olan bir araç.
Kanatları olan bir araç mı? Buldum, buldum Liko. Resimdeki bir uçak.
Hayır Leli, resimdeki bir uçak değil. Ama yaklaştın, uçağa benziyor.
Ha? Uçağa benzeyen başka bir araç. Ay biliyordum ama aslında neydi? Heliposter mi? Helikopter. Helikopter Liko.
Ha evet Leli, helikopter.
Neredeymiş bakalım bu helikopter? Teşekkür ederim kılavuz. Sen çok iyi bir arkadaşsın. Yakala Liko.
Hı?
Şimdi bulduğunuz bu üç resimdeki nesnelerin ortak özelliğini söylemeniz lazım. Bir de acele etmeniz lazım. Çünkü kum saati bitmek üzere.
Resimlerde neler vardı? İlk resimde bir kuş vardı.
İkincisinde çok güzel bir uçurtma vardı.
Üçüncüsünde de helikopter vardı.
Kuş uçar, helikopter de uçar.
Uçurtmalı uçar. O zaman bunların ortak özelliği...
Üçünün de uçabiliyor olması. <laughs> Oyunumuzda bize katıldığınız için teşekkür ederiz arkadaşlar.
Tekrar gelin, hep gelin. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
O öyle güzel kalpli işte pisi pisi.
Edremit bana baka, içinde çaylar aka. Öyle bir yer sevmişim, her gören ona baka.
Merhaba Pisi. Ne harika bir türküydü o söylediğin. <laughs>
Teşekkür ederim cücüm. Biliyor musun ben Van'da doğmuşum. Annem babam biz hepimiz Vanlıyız. Bu türkü de Van'da söylenen bir türkü.
Harikaymış canım. Sen harika bir Van kedisisin bir tanem. <laughs>
Ha, teşekkür ederim çocuğum. <laughs> Bak, bir gözüm mavi, bir gözüm yeşil ve bembeyazım. Biraz kuyruğumun ucunda. Bir de buramda sarı var. Ben bir Van kedisiyim. <laughs>
Peki Pisi, bil bakalım kartı görmeye hazır mısın?
Evet, hadi çocuğum hadi.
Bil bakalım bu nedir Pisi?
Aa, bilmiyorum Cucu. Çok değişik bir şey. Nedir bu?
Bu bir kepçe Pisi.
Kepçe mi? Kepçe çorba koyduğumuz büyük kaşık demek değil mi? Ay anlamadım.
Aslında benzer şeyler. Kepçe, çorbayı tencereden alıp tabağa koymaya yarayan çukur kaşığa verilen addır. Bu kepçe ise kazmaya ve doldurmaya yarayan bir iş makinesidir. Hem kazılması gereken yeri kazar, hem de mesela toprak, kum gibi şeyleri burada gördüğün kepçesine doldurarak başka bir yere taşımaya yarar.
Anladım Cucu. Çorba kepçesi gibi kepçesi var. O kepçeyle hem yeri kazabiliyor hem de kumu toprağa taşıyabiliyor.
Aynen öyle.
Bu bir kepçe.
<laughs> Evet Pisi, bu bir kepçe.
Haha, hayatıma hoş geldin kepçe. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Kepçe. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Kepçe. Ben yeni şeyler öğrenmeyi çok sevdim. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Kepçe. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Şimdi ben de kendi kepçemi çizeceğim.
Merakla bekliyorum Pisicim.
İşte kazmaya ve doldurmaya yarayan bir iş makinesi. Kepçe, benim kepçem.
<laughs> Kepçen harika görünüyor Pisi. Ne oldu Pisi?
Bir koku alıyorum.
Ne kokusu?
Sanki <laughs> buraya geliyor.
Amanın sesi.
Pan yavaş.
Pan çok telaşlı görünüyor Pisi. Ne oldu acaba?
Bilmiyorum Cucu, şimdi öğreniriz. Dur diyorum sana, dur. Ay, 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 ay. Ah Pan, ben sana ne diyeyim? Nedir bu acele? Yine ne oldu?
Ay, çok özür dilerim Pisi.
Merhaba Pan. Nedir seni böyle koşturan? Ne oldu canım?
Merhaba Cucu. Bana yardım etmeniz gerek.
Aa, ne oldu arkadaşım?
Evimizin önüne birileri böyle dağ gibi kum boşaltmış.
Kim yapmış?
Bilmiyorum ki. Sabah uyandık. Kapı bile açılmıyor. Her yer kum dolu. Ben bir delik bulup zorla çıktım ama kapı açılmadığı için kardeşim Pin içeride kaldı. Ay, bir şeyler yapmalıyız.
Yavaş Pan, sakin ol.
<laughs> Nasıl sakin olayım Pisi? İçeride kapalı kaldı diyorum kardeşim.
Ha, Buldum.
Anne, ay ödümü patlattım Pisi. Ne buldun?
Aileni bir kepçe yardımıyla kurtarabiliriz Pan.
Ha, bu harika bir fikir Pisi.
Kepçe mi? O nedir?
Bak şimdi işte bu bir kepçe. Bununla hem toprağı kazıyor hem de kumları toprakları bir çırpıda başka yere taşıyabiliyor.
Gerçekten mi?
Evet Pan.
Kepçe.
Evet, bu bir kepçe.
Bizim evin önündeki kumu taşıyabilir mi yani?
Evet, öyle değil mi çocuğum?
Evet canım, taşıyabilir.
Aa, harika. <laughs> Yaşasın. Sorunu çözdük o zaman.
Tabii ki kepçeyle. Bazen bir sorun çıkar hayatta. Çözüm bulmak gerekir inatla. Sakın çözüm yok diye ağlama. Çözüm aslında çok yakınlarda. Doğru bakarsan düşünürsün. Düşünürsen bulursun. Bulursan da çizersin. Çünkü asıl çözüm sensin. Hadi kepçemize binelim ve yola çıkalım.
<laughs> Harika.
Hadi kepçe bizi problemine götür.
Ne oldu Pisi?
Eyvah! Kara karga geliyor.
Amanın yine mi ya? Nedir bu kargadan çektiğimiz?
Kara karga, kara karga, sakın gelme bu yana.
Ne fenasın sen karga, çek git hadi yoluna.
Bizi
rahat bırak hemen,
pişman olursun sonra.
Ha? Aman be siz de. İyi işte. Gittim o zaman ben de.
Evet başardık. İşte geldik. Kumlara baksana Pisi. Hı, hadi kepçe.
Abi sen misin?
Evet kardeşim. Sabret, seni oradan çıkaracağız.
Kahraman kepçe hadi.
İşte bu. Canım kardeşim kurtuldu.
Çıkamayacağım diye çok korktum. İyi de onca kumu nasıl kaldırdınız buradan?
Tabii ki kepçeyle.
Bugün Pisi hangisine hayatıma hoş geldin dedi? Helikoptere mi? Kepçeye mi? Traktöre mi? <laughs> Evet, kepçeye. <laughs> Hadi şimdi siz de kağıt ve kalemlerinizi çıkarın. Kendinize harika bir kepçe çizin. <laughs>